Evet, geliyoruz Haziran ayına. Haziran ayında Rumeli Televizyonu bir ilki gerçekleştirdi. Kırılması güç bir rekora imza attı. kırk bir saat boyunca siz güreş severlere gerek minderlerden gerek çayırlardan canlı yayınla sizlerle birlikte oldu. altı Haziran'da İstanbul Kağıthane Sadabat Çayırı'ndan iki bin on yılının ilk canlı yayınını gerçekleştirdik. Yusuf Yoldaş'ın ağalığa devam ettiği güreşlerde baş pehlivanlığı Recep Kara kazandı.
Güreşi yapılıyor. Bundan iki dakika önce Recep Kara tek dalarak rakibini yere indirdi ve arkasına geçerek bir puan aldı. Yani puan güreşinin şu anda dördüncü dakikası dolmak üzere, Recep Kara bir sıfır önde. Ee, bildiğiniz gibi yağlı güreşte puan güreşi on beş dakika sürüyor. Eğer Recep Kara bu, bu süreyi bir sıfır önde tamamlarsa on dokuzuncu Kağıthane güreşleri baş pehlivanı olacak.
Tabii geçen sene çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdürdük. Hazırlıklarımızı tamamladık. Bugün gerçi Sayın Başkanıma Ataspor'una vermiş olduğu ilgiye alakadan dolayı başpehlivan olarak çok teşekkür.
on üç Haziran'da Tekirdağ'dan canlı yayındaydık. on sekiz yıldır güreş ağalığını Halil Sayın'ın yaptığı Tekirdağ yağlı güreşlerinde Gökhan Arıcı baş pehlivan oldu. yirmi üç Haziran'da canlı yayında stüdyo konuklarımız Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim, Kırkpınar Başpehlivanı Mehmet Yeşil Yeşil, Antalya Belek Belediye Başkanı Yusuf Mecek ve spor yazarı Kadri Bolcan'dı. İyi akşamlar değerli güreşseverler. Rumeli Fatihi Gazi Süleyman Paşa'nın Rumeli'yi fethetmesiyle süregelen bir gelenek. altı yüz kırk dokuzuncu Tarihi Kırkpınar Güreşleri önümüzdeki hafta sonunda Edirne Sarayıçi'nde Cuma, Cumartesi ve Pazar günü olmak üzere üç gün boyunca canlı yayında Rumeli Televizyonu ekranlarında olacak. Canlı yayın öncesinde yine stüdyoda canlı yayında konuklarımız var. Ben size konuklarımızı tanıtmak istiyorum. Evet, geçtiğimiz yılın Kırkpınar Başpehlivanı Mehmet Yeşil Yeşil, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ee, diğer bir konuğumuz bünyesinde birçok pehlivan, baş pehlivan barındıran, aynı zamanda bu sene on tane baş pehlivanla Kırkpınar güreşlerine katılacak olan Antalya Belek Belediyespor ve aynı zamanda Belek Belediye Başkanı Sayın Yusuf Mecek, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
altı yüz kırk sekiz ve altı yüz kırk dokuzuncu Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri Ağası Sayın Seyfettin Selim, siz de hoş geldiniz efendim. Atasporumuz Güreş Programı Koordinatörü ve aynı zamanda değerli spor yazarımız. Atasporumuz Güreş Programı yapımında bana çok büyük emekleri var, yardımları var. Burada kendisine çok teşekkür ediyorum. Sayın Kadri Bolcan, hoş geldiniz.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Haziran'da Türkiye'yi ve dünyayı ekrana kilitledik. altı yüz kırk dokuz yıllık tarihinde ilk defa özel bir televizyon kanalında üç gün toplam yirmi dört saat canlı yayınla tarihi Kırkpınar güreşlerini siz güreş severlerin ekranlarına taşıdık. Buradan emeği geçen bütün ekip arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Yapılan bu özverili çalışma ve yayınların ardından Kırkpınar, UNESCO'nun Tarihi Kültür Mirası listesinde yerini aldı.
Evet, altı yüz kırk dokuzuncu Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde Türkiye'nin baş pehlivanının seçileceği elli üç baş pehlivan şu anda çayırda.
Birçok yabancı tur operatörü Kırkpınar'ı gezilmesi, görülmesi gereken yerler listesine aldı. Mehmet Yeşil Yeşil ikinci defa Kırkpınar Başpehlivanı olurken altın kemeri Antalya'ya götürme yolunda kararlılığını bir kez daha gösterdi.
Birisi tur atladı ve diğer
Atasporumuz Güreş Programı'nın ana sponsoru Kırkpınar'ın iki bin dokuz iki bin on yılları ağası Seyfettin Selim, iki bin on bir yılı ağalığını da alarak tarihi Kırkpınar'ın altın kemerli ağaları arasında yerini aldı.
elli iki güreşçi şu anda çayırda peşrev yapıyorlar. Peşrev gerçekten yağlı güreşin temel ögelerinden biri.
iki bin dokuz yılı tarihi Kırkpınar'da başpehlivan oldu. Avrupa şampiyonu oldu. Bayrağımızı göndere çektirdi. İstiklal Marşımızı bütün dünyaya ezberletti. Mehmet Yeşil Yeşil, Antalya Belek alkışlıyoruz. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bu meydanlarda babası başpehlivan oldu. Rahmetli Recep Gürbüz'ün oğlu Ali Gürbüz, Antalya Belek. Bu sahalarda çok ter attı, şampiyonluklar tattı. Şu anda sekiz yıldır meydan başhakemliği yapıyor. Hep beraber alkışlıyoruz. Nezir Büyükdere, İstanbul Bayrampaşa. Eğil de kulak ver ceddine, Türkiye kefen kimin haddine, Avrupa'dan Çin Seddi'ne, Türkiye'den başka Türkiye yoktur. Kavağın yaprağı çoktur, üstünde meyvesi yoktur. Ey yüce Türk milleti, sizlere sesleniyorum. Türkiye, Türk'ten başka dost yoktur. Türk ordusu isteseydi Kıbrıs'ın tamamını alırdı. Yemin ediyorum ki Türkler olmasaydı tarih öksüz kalırdı. Bizler Koca Yusufların, Keleliçoların, Kurtderelilerin, Adalı Halillerin torunlarıyız. Bizler er Sabaha kadar güreş tutup şehit düşen akıncıların torunlarıyız. Ne mutlu bu sahalarda güreş yapan Atatürk gençliğine, ne mutlu Türk'üm diyene. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Hadi sayın seyirciler, son kez o güzel ellerinizi hazırlayın. Hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah derman versin.
Kırkpınar Başcazgırı Şükrü Kayabaş gerçekten önemli mesajlar gönderdi. Tabii ki bundan kıssadan hisse çıkaranlar için. Değerli seyirciler, şu anda altı yüz kırk dokuzuncu Kırkpınar Başpehlivanlık güreşi yapılacak ve günün son karşılaşması bu. Kırkpınar finalinde Antalya'dan Mehmet Yeşilyeşil'le yine aynı bölgeden Ali Gürbüz karşı karşıya gelecek. Şu anda Mehmet Yeşilyeşil'i ekranlarınızda izliyorsunuz. Yine dalmak peşinde oradan, evet, Kırkpınar'ın yeni şampiyonu gene Mehmet Yeşil Yeşil oldu.
Evet, saygıdeğer güreşseverler, iki bin on yılı altı yüz kırk dokuzuncu tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı Mehmet Yeşil Yeşil olmuştur.
iki bin on yılı baş pehlivanı Mehmet Yeşil Yeşil oldu.
Her iki baş pehlivanımızı coşkuyla alkışlıyoruz.
Açık düşürdü. Çift aldı, açık düşürdü rakibini ve Mehmet Yeşil Yeşil unvanını burada korudu.
Herkes burada cengaver gibi savaştı. Ee, nasipmiş bana altın kemeri takmak yine. Ee, seneye de bu üçüncü senemi alarak altın kemerin ebedi sahibi olmak istiyorum. İnşallah bunu da başarırım. Ee, duygularım geçen sene de söylemiştim. Biraz anlatılmaz yaşanır. Çok farklı bir duygu. Ee, bir şey diyemiyorum, çok mutluyum. Yani bu, sağ olun.
Evet.
Buyurun. Evet Sayın Ağam. Son
Güreşleri böyle istemiyorum bak. Federasyon da burada. Seneye bu güreşler kısa olması lazım. Adam aslan gibi yendi, herkes yuhluyor. Niye yuhluyor? Zaman olmadığı için altın puan kalktı ama penaltı sistemi gelmesi lazım. Bu federasyon bunu çözecek yani. Bunu istiyoruz. Benim ağalığım döneminde çözülmesi lazım. Yazık bak. Vekiller gitti. Bir sürü millet burada kaldı. Adam aslanlar gibi yense de ne oluyor? Millet yuhluyor. Niye yuhluyor? Zaman çok olduğu için zamanın kısa olması lazım. Pehlivana da yazık bak. İki saat güreş tuttular. Yazık. üç yüz yirmi iki başkan dediği gibi.
Evet, Sayın Belediye Başkanım dedi ki Edirne'nin plakası yirmi iki. Satıyorum.
Sattım. Hayırlı olsun diyoruz, hayırlı olsun.
Değerli seyirciler, altı yüz ellinci Kırkpınar ağalığını yine Seyfettin Selim aldı.
Kırkpınar'ın ardından dört Temmuz'da canlı yayınla stüdyoda yine önemli konukları ağırladık. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin kırk yedi yıllık baş cazgırı Şükrü Kayabaş, Kırkpınar Meydan Başhekimi Nezir Büyükdere ve Türk Güreşi'nin duayen spor yazarı Ali Gümüş'tü.
Gelmesin, bizi rahatsız etmesin diye. E, atın üzerinde güreşen, Türkçemizin melodisi aynen nal seslerine benzer. Ben konuşurken dikkat et, nal seslerine.
Evet.
Çünkü atın üzerinde oluşmuştur. E, atın üzerinde güreşen Türkler vücudumuz yağlı diye mi güreşmeyecek? Ve güreş öyle başlamıştır.
Evet. Ee... Kızılpınar'dan canlı yayın öncesi konuklarımız Kızılpınar Belediye Başkanı Faruk Korkmaz, Kızılpınar Güreş Ağası Seyithan Caferoğlu ve organizatör Tekirdağlı Başpehlivanlardan Süleyman Kaplan'dı. Rumeli Televizyonu olarak canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Bu hafta sonu da on bir Temmuz'da Tekirdağ ili Çerkezköy ilçesi Kızılpınar beldesinde yağlı güreşler var. Bu güreşlerle ilgili yanımızda konuklarımız var bu akşam canlı yayında stüdyoda. Evet, Belediye Meclis Üyesi Nevzat Teker Bey, hoş geldiniz. Eski başpehlivanlardan şu anda organizatör Sayın Süleyman Kaplan, hoş geldiniz efendim. Kızılpınar Belediye Başkanı Sayın Faruk Korkmaz, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Kızılpınar Güreşleri Ağası Seyithan Caferoğlu, siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Evet değerli güreş severler, on bir Temmuz iki bin on tarihinde Pazar günü Kızılpınar'da yağlı güreşler yapılacak. Rumeli Televizyonu olarak canlı yayında e, güreşleri sizler için naklen yayınlayacağız. E, Sayın Başkanım, ne tür hazırlıklarınız var, güreşler var ve etkinlikleriniz var?
Evet. Öncelikle tabii e, Rumeli T V'ye ben teşekkür ediyorum. Gerçekten Rumeli T V'yi ben izliyorum. Ve gerçekten bizim e, atasporumuzun tanıtımında Rumeli T V'nin çok büyük katkısı var.
Evet.
E, ben aslında bütün televizyon kanallarının bu spora önem vermesini istiyorum. E, gerçekten güreşler bizim atasporumuz.
Evet.
E, atalarımızın şöyle bir geçmişimize baktığımız zaman e, ataların çok güzel bir sözü var. Diyor ki geçmişini bilmeyen geleceğine emin adımlarla gidemez.
Bilmeyenler gidemez. Evet.
Ve şimdi
on bir Temmuz'da Kızılpınar Yağlı Güreşleri altı saat boyunca canlı yayınla sizlerle birlikte oldu. Ağalığını Seyithan Caferoğlu'nun sürdürdüğü güreşlerde Recep Kara başpehlivan oldu.
Türkiye şampiyonları, Avrupa şampiyonları, olimpiyat ve dünya şampiyonları çıkabilir, Kırkpınar şampiyonları çıkabilir. İlk önce sizlerden onlara bir moral alkışı istiyorum. Alkışlar sizden, güreşler onlardan. Pehlivan Pehlivan, işte meydan, işte pehlivan. Güreş yapanlara yardım eder Hazreti Yaradan. Hani Ali, hani Kurtdereli, Pirimiz Üstadımız Hazreti Hamza, Peygamberimiz Muhammed'in Mustafa. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Mini mini aslanlara hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah derman versin. Şimdi hocam T L oldu, on beş bin T L diyoruz. Yakışır mı Seydan Caferoğlu'na? Yakışır derseniz bir alkış istiyoruz. Şimdi ben diyorum ki Sayın Başkanım beş bin dedi ama Seyfettin Ağa da dedi ki yirmi bin. Biraz daha gayret etsin Seydan Caferoğlu. Böyle ucuz fiyata Kızılpınar gitmesin. Paralar geldi. Evet, gayret etti. Bin daha veriyor. on altı bin. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Davul zurna. Sandalyeler kalksın.
Yaptıkları için puan güreşinde iyi bildiklerinden bu mücadelenin orada orada devam edeceğini umuyorum. Evet, şu anda Recep daldı ve evet yirmi yedinci dakika dolarken Recep Kara paça kazık oyunuyla Şaban Yılmaz'ı devirerek iki bin on yılı Kızılpınar Güreşleri Başpehlivanlığını kazandı.
Üst üste ikinci şampiyonluğumuz oldu hafta sonu. Tabii buna da şükür. Kırkpınar'ın ertesinde o moral bozukluğuyla bu piyasada festival güreşlerinde aldığımız oldu, almış olduğumuz başarılar, birincilikler bizi bir nebze olsun e, mutlu ediyor. İnşallah güreş adına, yağlı güreş adına seyircilerimiz ekranları başında buraya gelemeyip de bizi televizyonlarda Rumeli T V aracılığıyla izleyen değerli, çok değerli güreş sever seyircilerimize memnun ettiğimi düşünüyorum.
on sekiz Temmuz'da İstanbul Sancaktepe'de yapılan yağlı güreşlerde ağalık el değiştirdi. iki bin on bir yılı ağası Lütfü Akkurt olurken başpehlivanlığı Ali Gürbüz kazandı.
Birlikte devam ediyoruz. Güreşlerimizin
Geleneksel Sancaktepe yağlı güreşlerinde iki bin on bir yılı ağalık arttırması da güreşler gibi kıran kırana geçti. Sancaktepe'li iş adamı büyük ilgi gösterdiği ağalık arttırması elli bin lirayla başladı. İhaleyi yüz elli bin lirayla kazanan Lütfü Akkurt iki bin on bir yılı Sancaktepe güreşleri ağası oldu. Ağalık kupasını Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem'den alan Lütfü Akkurt, iki bin on yılı ağası Hüseyin Aktaş ile birlikte şeref turu attı.
Belediye Başkanımız Sayın İsmail Erdem Bey, güreşlerimizin yüz elli bin lira dahası olan Sayın Lütfü Alkış, alkış, alkış pehlivanlara.
Güreşinde daha atik olan Ali Gürbüz, Recep karşısında kontrataklarla aldığı iki puan ile üstünlük sağlayarak iki bin on yılı Sancaktepe Güreşleri baş pehlivanlığını kazandı.
Evet, başpehlivanlık müsabakalarında Ali Gürbüz galip.
Maçta üçüncü oldum. Bu sene final yaptım, ikinci oldum. İnşallah ilerleyen zamanlarda Kırkpınar altın kemer alıp Antalya'ya götürmek.
Zor anlar yaşadın. O anları anlatır mısın?
Efendim?
Nasıl kurtuldun? Zor anlar yaşadın ama kurtulmasını bildin.
Zor anlar yaşadım ben. Maç uzadıkça maçın bana döneceğini biliyordum. Maç uzadıkça zaten maç bana doğru döndü. <laughs> Mutluyum.
Kıymetli güreşseverler, şu anda Er Meydanı'ndan ayrılıyorsunuz.
Recep abiyi de tebrik ederim. O da güzel güreşler yaptı.
yirmi beş Temmuz'da Edirne Lalapaşa'da yapılan yağlı güreşlerin ağalığı yine Yüksel Çakıroğlu alırken baş pehlivanlığı Şaban Yılmaz kazandı.
Edirne'mize hizmet ediyor. Evet. Şimdi evet, Sayın Ağamıza kupasını takdim ediyorlar. Alkışlıyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Ve diyoruz ki gülmek senin tutkun olsun. Eğer bir gün ağlarsan o da mutluluktan olsun. Bugünün dünden, yarının bugünden güzel olsun. Edirne Valiliği sizlere tekrar hayırlı uğurlu olsun Sayın Valim.
Lalapaşa güreş ağası Yüksel Çakıroğlu daha sonra yöre ağalarıyla birlikte şeref turu atarak halkı selamladı.
Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Hadi sayın seyirciler, son kez o güzel ellerinizi hazırlayın. Hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Trakya Birlik Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Rafet Sezen'i, Sayın Belediye Başkanımız Ali Osman Uzman tarafından plaket verilecektir. Buraya davet ediyorum efendim.
Tarihi Kırkpınar'ın iki bin beş yılı başpehlivanı Samsunlu Şaban Yılmaz ile Karamürselli Gökhan Arıcı'nın karşı karşıya geldiği final mücadelesi sert elenselerle başladı. Edirne bölgesi hakemlerinden Alaaddin Akar'ın yönettiği finalin ilk beş dakikasında iki pehlivan birbirini sert elenselerle yokladı. Bu da finalin çok sıkı geçeceğinin işaretiydi. Cumartesi günü Ordu Ünye'de güreştikten sonra karayoluyla yaklaşık bin iki yüz kilometre yoldan gelen Gökhan Arıcı'nın yorgunluğu final güreşinde ortaya çıktı. Buna boğucu sıcak da eklenince Şaban Yılmaz karşısında hiçbir oyun deneyemeyen Gökhan Arıcı üst üste iki ihtar daha alınca final güreşi yirmi beşinci dakikasında diskalifiye ile sona erdi. Bu sonuçta Şaban Yılmaz iki bin on yılı Lalapaşa Yağlı Güreşleri başpehlivanlığını kazandı. Evet değerli Ata Sporumuz güreş izleyicileri, on dördüncüsü düzenlenen Lalapaşa Güreşleri şu anda sona erdi. Şaban Yılmaz başpehlivan oldu. Evet Şaban, neler söylemek istersin?
Ee, burada öncelikle e, e, Sayın Valimize, Sayın e, Belediye Başkanımıza, Sayın e, Süleyman Kaplan'a ve arkadaşım e, Mahmut Kavakçı'ya, Sayın Ağam'a çok teşekkürlerimi sunuyorum. Öncelikle sizlere de çok teşekkürler sunuyorum.
Hatay'da Aba Güreşi Şampiyonası yapıldı. Hatay'ın anavatana katılışının yetmiş birinci yıl dönümü etkinlikleri kapsamında düzenlenen birinci Uluslararası Aba Güreşi Turnuvası sona erdi. Antakya Belediyesi'nin ev sahipliğinde Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü, Mustafa Kemal Üniversitesi ve Hatay Aba Güreşleri Tanıtma ve Yaşatma Derneği destekleriyle ilk kez uluslararası düzeyde düzenlenen turnuvaya Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Suriye takımlarının yanı sıra Türkiye'den Hatay, Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş ve Gaziantep'ten olmak üzere üç yüz doksan altı sporcu katıldı. Türkiye Geleneksel Spor Dalları As Başkanı Mehmet Öztürk, müsabakalara Türkiye'nin iki takımla katıldığını, A takımının birinci, B takımının ikinci, Suriye'nin de üçüncü olduğunu söyledi. Turnuvada otuz kiloda Erhan Pekmez, otuz beş kiloda İsmail Kavi, kırk kiloda İbrahim Güleş, kırk beş kiloda Eyüp Kurt, elli kiloda Yusuf Güleş, elli beş kiloda Osman Demir, altmış kiloda Hüseyin Vugar, altmış beş kiloda Hüseyin Malgaç, yetmiş kiloda Mustafa Kuyucu, yetmiş beş kiloda Muhammed Mercimek, seksen kiloda Özgür Kılıç ve artı seksen kiloda Ahmet Ezer birinci oldu.